Bir anlatabilir misiniz? Başından.
Ee, başında aslında orada e, cilbaplı bir hanımefendi oturuyordu. Peçesi yani maskesi buraya kadar kapalıydı. Hani burnu çok hafif açıktaydı. En başta kadın o yüzden bir e, laf söyledi, söylenmeye başladı. Biz çok aldırış etmedik, çok müdahale etmedik duruma.
Sizin yanınızda mı oturuyordu?
Hemen karşı tarafımda oturuyordu.
Karşı, karşınızda.
Kadının cildi yaraydı. Dedi ki hani cildim yara, kusura bakmayın, özür dilerim. Hani maskeyi birazcık indirmem, hava alması gerekiyor, kusura bakmayın diye izah etmesine rağmen adam sataşmaya devam etti.
Evet.
Sonunda kadın çok mülayim olduğu için e, dedi ki hani ben dedi bunu alırım büyük ihtimal dedi kafasında. Sonrasında e, ayağa kalkıp e, bağırmaya, üstüne yürümeye ve küfürler, ağır laflar söylemeye başladı. Sonrasında ben kadına bağıramayacağını, öyle laflar söyleyemeyeceğini söyledim. Sonrasında zaten direkt bana saldırdı. Direkt orada bir arbede yaşandı. Tekmeler, itişler, kakışlar.
Size vurdu mu?
Tabii yani çok gelmedi çünkü hani araya birileri girdi, insanlar tutmaya çalıştı. Hani şu an medyada yayınlanan yerlerde insanların hiçbir şey yapmadığı zannediliyor ama aslında öyle bir durum yok. Ee, insanlar bıçak çıkmadan önce herkes müdahale etmeye çalıştı. Bir sürü kişi arkadan gelip yardım etmeye çalıştı ama bıçağı çıkardığınızda koskocaman bir ekmek bıçağı var ve o metronun içerisinde çıkıyor. Yani
Arbede sonrası bıçak mı çıkardı?
Ee, büyük büyük bir arbede çıkmadı. Araya annem girdi. Annemi aldı, savurdu, fırlattı. O orayı görünce ben zaten çıldırdım. Adamın üzerine yürümeye başlayınca da arkadan diğer insanlar gelirken adam ekmek bıçağını çıkardı. Orada hiçbir şey yapamadım. Çünkü bıçaktı.
Evet.
Yani ben normalde e, kickboksçuyum. Bir şeylere güveniyordum. Ama e, herhangi bir malzemenin karşısında, herhangi bir e, şeyin karşısında hiçbir şey yapamayacağımı gördüm. Benim için çok e, kötü bir histi, çok kötü bir durumdu. Tek yapacağım annemi korumaktı ve inşallah saplamaz dedim. Başka bir şey diyemedim.
O sırada küfürlerine devam ediyordu bıçağı.
Tabii zaten videoda, kayıtta her şey zaten aleni bir şekilde görüyor. Ondan önce de çok büyük tehditler, öldürmeler vesaireler işte havalarda zaten uçuştu. Ee, videodaki bütün küfürleri de bütün herkes zaten duydu. Ee, Allah kurtardı ya. Şansımızla tamamıyla şans eseri kurtulduk. Yani bu kadar kadın cinayeti işlenirken millet samuray kılıçlarıyla bir sürü şeyler yaparken e, hep kuytu köşede yapılıyor zannediliyor bunlar ama kuytu köşede yapılmadı. Bildiğiniz metro, kamerada, kayıtlı, her yerde aleni bir şekilde insanların arasında yapıldı. Bunlara bir şekilde birisinin artık dur demesi gerekiyor. Çünkü birisi bununla ilgili gü- gü- güvenlik önlem almadığı müddetçe Ee, bu tür sapıklar, bu tür dengesiz insanlar e, daha da artarak devam edecekler.
Ne hissettiniz o anda? Bıçağı, küfürler yağdırma.
Beynim durdu. Yani e, çıktı, kendimi geri ittim bıçağı görünce.
Nişanlımla görüşmemize iki gün kalmıştı. Yani iki gün kaldı. İki gün sonra uçağım var ve gideceğim. Sadece iki günüm kalmıştı diye düşündüm. Başka hiçbir şey düşünemedim maalesef.
O an e, nasıl çıktı dışarı? Hani bıçakla
Çok net hatırlamıyorum çünkü e, çok güvenlik görevli konusu zaten benim için ayrı bir şey.
hatırlamıyorsunuz. Güvenlik görevlileri gelmedi. Evet.
Lütfen bu kısmı yayınlarsanız çok sevinirim. E, güvenlik görevlilerini megafonla bu olaylar patladığında, adam bıçağı çıkardığında beş altı kez megafona basıldı ve polis çağırın, imdat, yardım edin, bıçak var, metro içinden bu söylendi.
Metro içinden değil mi? Evet.
Annem bastı, ben bastım, başkaları bastı.
Evet.
Hiçbir cevap gelmedi. Adam tehditleri savurduktan sonra kapı kapandı. Kapı kapandıktan sonra megafondan cevap geldi ve otobüs, metro seyir halindeyken e, adam bir anda içeriden güvenlik görevlisi çıktı ve yanımıza geldi. Olay nedir, iyi misiniz dedi. E, niye saklandı ben onu anlamıyorum. O, o insandan da şikayetçi oldum. En başta görevini suistimal ettiği için. Daha sonra da güvenlik görevlilerine bu kadar e, bilgi ve donanım vermediği için belli başlı yerleri de şikayet etmeyi düşünüyorum. Çünkü bu insanlara gerekli donanımı ve aletleri vermezseniz bu insanlar zaten korkar, canını neden benim için tehlikeye atsın?
Hı hı. Evet.
Bunların e, toplu bir e, ihmal eksikliğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Umarım bunları bir an önce birisi müdahale eder çünkü e, sadece kadınlara oluyor.
Şikayetçi oldunuz.
Tabii ki şikayetçi oldum.
Ne yapıldı bununla ilgili?
Bununla ilgili e, şikayetçi olduktan sonra e, sosyal medyada çok büyük ses getirdiği için direkt adam aranmaya başladı ve tutuklandığı, tutuklandığını öğrendim e, gece saat dört beş sularında. E, sonrasında e, yani e, bana tutuklandığını söylediler. Ben şahsen gözlerimle görmedim.
Görmediniz.
Tutuklandıktan sonrası tabii annem ifade verdi, ben ifade verdim.
Siz de ifade verdiniz mi?
Oradaki savunmaya çalıştığım kadın da ifadesini bugün sabahtan verecek. Kendisinin mülakat olduğunu söyledi.
Evet.
Sonradan geleceğini söyledi. Ee, bunlar yapıldıktan sonra da savcının tamamıyla tutuklu veya tutuksuz yargılanacağına kararıyla bir şeyler yapılacak. Umarım tutuklu yargılanır. Umarım adalet yerini bulur.
Kadına şiddet artıyor son dönemde de.
Yani kadına şiddet tabii ki de artıyor. Bunların bir şekilde birilerinin öne geçmesi gerekiyor. Yani bu tamamen artık e, siyasi bir seçim. Yani bunu düzeltmemelerinin sebebinin bir siyasi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, çünkü e, bunu ben halk olarak yönetemem.
Evet.
Bunu beni idare eden, benim seçtiğim, benim başa getirdiğim ya da başa getirmeyen insanların e, başı idare etmek zorunda. Bunu yönetmek zorunda.
Peki.
Peki annenizin durumu nasıl şu anda?
Annem iyi, çok şükür iyi. Annemin o yaptığı hareket zaten e, fazlasıyla tehlikeliydi. Çok şükür e, bir şey olmadı, herhangi bir ufak darplar dışında, işte morarmadır, kolu morarmasıdır, işte kalçasının morarmasıdır dışında e, başka çok şükür hiçbir sakatlık olmadı. O çok şükür bıçak hiçbir yerimize gelmedi.
Peki.
Tam olarak sadece normal e, bu şekilde duracağım ve çekecekler mi? Bu mudur detay dediğiniz şey?
Detay bu yani hani e, e,
İrtibat kurduğumuz arka fonlarda sallarken yüzünü keserim senin, işte annem vesaire hepsini dinlemişsinizdir zaten.
evet, evet,
Allah'a şükür.
evet.
Ee, sosyal medyadan da çok büyük.
Çok büyük, büyük.